Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari. Olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari, hayret bir şey vermeyin gari. Gari de gari, zilleri kakıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari. Paralar oldu yeşil mani, tanımıyor engel mani, yok insafı imani. Bol keriz bol enayi, yüz verirler gari, gari de gari gari.
Bilal ne oldu?
Su kaynattı.
İyi misin şimdi?
İyi iyiyiz. Soğudu yine.
İyi, devam. Devam. Hadi.
Gemisini kurtaran fedakar ve cefakar, kaptanın yüzdüğü deniz, biziz abicim biziz, yüzdürmeyin.
Şunu, şunu dene abi.
Kısa ver bana.
Kısa kısa. Hem ince hem kısa.
Kim iki kısa, kim, kim iki kısa, kim iki uzun.
Yanlar bu pencereler kısa.
Ya o mevzuya girersek çok derin mevzu. Girmeyelim yani.
Tamam Bilal seninle konuşmuyorum zaten o konuda. <laughs>
Pencereler, pencereler.
Ha tamam, pardon. Çubuklardan bahsediyorsunuz.
Kısa.
Ali biplersin değil mi burayı?
Hayır. <laughs> Evet, yerleşiyoruz yavaş yavaş. İlk defa açtık araçüstü çadırı. Selçuk Efendi'nin çadırı. İyi gibi duruyor şimdilik. Neydi markası?
Gipsy.
Ha, Gipsy almış.
Bu çadır şu an geçici olarak arabanın üstünde.
Çılgın projemiz yakında.
Evet. Bir sonraki projemize için aldık. Bilal gel.
Evet.
Siftah benden, bereket Allah'tan.
Ama
<laughs>
Nice kamplara inşallah.
İnşallah.
Hep beraber.
Romork üstü.
Şimdi spoiler verme.
<laughs> Pardon. Yeni çaylak. <laughs> Pro çaylak ama o biraz. Öyle sörfler, ne? Paraşütler. Başka en son ne gördüm? Snowboard mu gördüm? Bir şey.
Longboard görmüşsün.
Ha, longboard gördüm. Ha.
Action.
Snowboard da var.
Ha, Action Man. <laughs>
Ya. Combo yaptı Yusuf.
Oo.
Ya combo yaptı.
Gipsy Mix.
Ama bakın şeyde topu kozalakları.
Deneyeceğiz bakalım.
Hadi bakalım.
Ateş kutusu gibi bir şey bu da. Bizim çaylağa rakip olamaz ama deneyeceğiz bakayım.
Ben bir bakayım, belki ben bunu yaparım hadi.
Güzel yaparmış.
Paylaşacağız. Şimdi şey yapmayın. Bunu paylaşın ama bunları çıkarın yani.
Kutu açılımı. Şöyle bir adet taban ya da bilmiyorum. Bakacağız.
Bir tane ön tarafı herhalde o. Kaç parça dedin Selçuk sen buna?
Altı parçası var.
Üç. Üçüncü parçamız. Dördüncü parçamız. Ha, üzerine şey yazmışlar. Bir iki.
Evet.
Hatırlıyorum.
Numaralandırmış, evet.
Evet.
Burada böyle.
Tamam. Bu arka.
Şimdi bu arkası.
O arka.
Getir bakalım, kaldır. Bir.
Bunun yanına.
iki. Şöyle yapacağız o zaman.
Onu düz yere koyun yani.
Zannedersem şöyle yaptık.
Aynen öyle. Bu da iki.
Bu da iki ise karşılıklı. Bakalım.
Bu üç.
Yani üç.
Aşağıya. Alta.
Altı mı?
Evet, şöyle. Aç onu.
Tamam. Bir saniye.
Onu tak.
Bir saniye çıktım. Tamam. Tak. Tamam. Oldu.
Bu dört.
Ön tarafa.
Herhalde bundan daha hızlı takan olmamıştır diye tahmin ediyorum.
Herhalde yoktur. Üstte de o tamam. Şöyle bir şey. Bir tane de çubuk var zannedersem şey.
Çubuklar da şey işte, mangal şeyi için.
He, onlar da şöyle mi oluyor? Bakayım.
Evet, oradan oraya uzatıyorsun.
Şöyle.
Ama ortadan değil, sağlı sol yap ki.
Yok, denemek için yapıyorum şimdilik.
Evet.
Yetişirse ha, böyle atıyorum mısırlarınızı. Burada ne yapabilirsin? Koyabilirsin üstüne. Mısır nerede Bilal?
Mısır arabada.
Tamam. Boş ver. Gel lan. Şey edemedim. Tamam.
Bizimkini
Bu da şöyle.
şekillendirmiş hali biraz.
Tamam.
Ha, birebir aynı mantık.
Bakalım. Taşıyamıyoruz. Alttan taşımamız lazım ya da şöyle yaparsam bakayım.
Ve ben onu yaparken hiçbir yerden güzel esinlenmedim değil mi? Düşündüm ne yapabilirim böyle diye.
Evet, böyle taşıyabiliyorum. Tamam. Gayet başarılı. Ağırlığı da kaç kilo dedin?
Altı, altı buçuk kilo civarı.
altı buçuk kilo falanmış ağırlığı. Taşıması kolay. Şu çubuklardan tutarsanız ya da alttan bakayım nasıl geliyor. Alttan da geliyor. Evet, fena, fena değil.
Sıcakken taşımasında problem olabilir ama.
Evet, sıcakken de şuralara belki bir kanca gibi bir şey yapsalar takıp
Evet.
geliştirebilirler onu. Genel itibariyle güzel. Deneyeceğiz, göreceğiz bakalım.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Gel. Gel buraya. Gel buraya. Ya.
Yalnız en iyi sahneleri ben verdim sanki düşerek.
Aa, oh, oh yoruldum.
Ne senin köpekler geliyor.
Yavaş lan.
Yorulduk.
Bir tane daha çekelim bence. Aynen bir tane daha çekelim. Çok eğlenceliydi. İrem.
Alevlerin efendisi.
Patladı arkamızdan.
Oo. Selçuk Usta neler yapıyorsun?
Sade yağlı pilav yapıyoruz.
Sade yağ mı? O neymiş ya?
Evet evet.
Allah'tan.
Sade yağ abi.
Sade yağ ne? Göster bakayım.
Ondan sonra işte tam da
Yağın en saf halidir ya.
Merak ettim. Bakayım. Öyle mi?
Tabii tabii.
Cahilliğimize ver ya. Neymiş o? Bakayım.
Onu aldık.
Ay, ışık göremiyorum.
Hemen ikimiz de Hemen korumayı açtık.
Işığı açayım da. Ha. Şey ya, Ebruli.
Evet evet, bu tereyağının ısı işlemi gördükten sonra sütten kalan
Hı. Hı hı.
Yok.
bölümünden arındırılıp sadece yağ kalmış halidir.
Ha.
Sade yağ, ghee yağ da diyorlar.
O zaman anladım. E, bozulma falan da yapmıyor o zaman.
Bozulmaz o. Evet, sıcakta çok sıkıntı olmaz.
Ha, anladım. Ne oldu orada?
Of abi Ferdi var ya.
Gol mü oldu?
Ya.
Tamam, seneye yok o zaman bu adam.
Orada gol yemişler ya da atmışlar.
Öyle böyle bir gol atmadı ya.
Evet, nereden edineceğiz? Ebruli'den mi bunu edinebiliriz?
Evet evet, web sayfasından aldık.
Tamam, okey o zaman.
Oradan da alabilirsiniz.
Tamam o zaman. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Saç kavurmamız da olacak. Onu da çekmeyi unutma.
Oo, evet evet. Saç kavurma bekliyoruz orada. Ateşimiz hazır.
Küçük domuz adam pardon. Yanıyor. Oraya yağ damladı.
Ne çekiyorsun oradan? Günaydın.
Ben
Heh, adam da uyandı.
Domates sosu kokuyor.
Günaydın. Herkese.
Günaydın.
Günaydın. Ne yapıyordun?
Çok kötü yakaladın beni Ali.
Yakalarım, affetmem.
Su doldur. Günaydın.
Günaydın.
Nehir fermuarı kapat kızım. Fermuarı kapat. İçeride on değil lan. Şişt. Çadırın fermuarı. Meriç uyuyor, sinek minek girmesin içeri.
Kız yine mi sen? Abin uyanmadı mı hala?
Ama Meriç.
Oley. Sonunda teşrif ettim işte. Günaydın.
Günaydın.
Ne yaptın on saat orada ya?
Efendim?
on saat ne yaptın bir gelemedim. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Yüklenmiş baksana.
<laughs> Evet.
Evine gidecek herhalde.
Ve perde. <laughs> Kal öyle. Günaydın.
Günaydın.
Oo, kahve servisi de hemen Adnan Bey'den.
Evet. Çok güzel bir espresso yaptık.
Espresso mu?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Hamakta hiç espresso içmemiştim.
Kıvamını da çekebilirsin. Çok güzel.
Teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık.
Ellerimle yaptım. Küçük parmaklarla.
<laughs> Teşekkürler Adnancığım.
<laughs>